Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da link atıyoruz. Bu videomda da, da e, böyle elimi de göstereceğim, oynayışımı da göstereceğim arkadaşlar. Ve diğer videoda olan sorunu da çözdüm arkadaşlar. Şöyle elimi buraya vurduğumda e, gıcır gıcır sesler geliyordu. Artık o da gelmeyecek. Bir şey yaptım. E, Videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yani çok olan yok, tanıdıklarım beğeniyor, tanıdıklarım abone oluyor. Ee, şimdi maça başlıyoruz. Her zamanki gibi Midisteyn'e atlayacağım.
والله دحور.
Benim favori yerim Midisteyn arkadaşlar.
الطيارة
Her zaman o yüzden Midisteyn'e atlıyorum.
الطيارة الطيارة.
Ee, şimdi Midisteyn'e gelecekler mi? Atladım. Şöyle bir etrafa bakayım. Çok gelen yok herhalde. Evet, çok gelen yok. Tamam. Şu orta binayı alacağım. <coughs> Ay. Bakıyorum. Hiç gelen yok. Şurada bir tane gelen var. Ee, ay vuramadı. Şöyle bakacağım ona. Yok. Şöyle. Of. Şöyle bir lazer çıksın. Rushlasam mı yoksa o rushlıyor galiba zaten. Tamamdır. Onu aldım. Diğeri rushladı sandım ama diğeri rushlamamış. Ama ben onları rushlayacağım. Şöyle bomba gerek bana. Tamam, molotof da iyidir. Bomba da çıktı. İlk baş molotof atacağım. Şöyle bir tane molotof. Ananı satayım. Ah be. Şöyle inşallah tutar. Tutmadı. Ah be. Arabayı aldı bir kaçırıyor. Ah. Galiba buradaki kaçırdı.
Tamam arkadaşlar, ben burada e, loot yapıp e, videoyu tekrar açacağım. Evet, loot'umu yaptım arkadaşlar. Şimdi araba arıyorum. Araba a, arabayı alıp markete gideceğim dürbün almak için. Dürbünüm yok şu anda. Evet arkadaşlar, bot çıktı karşıma. Şöyle şunu bir neyse ya, botta yumruklamayayım. Tamam. Botun iyi loot'u varmış ha. Aa dur, orada M dördü alayım. Şöyle tamamdır. Diğer videomdaki gibi e, işte her zaman araba çıkan yere gideceğim arkadaşlar. Evet, her zamanki gibi araba da çıktı. Şimdi bakalım. Milisteğine tekrar gitmeyeceğim. Evet, silah sesi geldi. Milisteğinden geldi, o yüzden gideceğim. Ya da Milisteğinden gelmedi, bilmiyorum. Nereden geldiyse oraya, oraya rushlıyorum arkadaşlar. Şimdi buralardan bir yerlerden geldi. Şöyle bakıyorum etrafa. Burada... Aha. Neredesin? Burada durdum. Bu evlerin birisinde herhalde. Arkadan da sıkma sesleri var. Onlara bakmayacağım. Ay şurada birisi var. Ya M yedi yüz altmış iki ile sıkamıyorum ya, boş verin. Aa. Nereden sıktın? Şöyle canla basacağım. Ay işte. Şunu bitireceğim. Aha gördüm adamı. Ha, galiba değil. Evet, bu bot mu? Zor öldü ama. Neyse, buradan ayrılıyorum arkadaşlar. Çünkü adamın nerede olduğunu tam olarak öğrenemedim. Şurada uzakta bir tane daha adam var.
Neyse buradan gideceğim. Orayı rushlayacağım. Bak tam giderken sıkıyor. Aha. Şöyle şurada. Aa burada burada burada. Şurada, şurada cam basacağım. İnşallah gelmez. Tamam, üst katı tekrardan almaya çalış. Ay üst katı almaya çalışacağım. Burada. Ya. Tamamdır, onu baydım. Büyük bir ihtimal bu maçta birinci olamayacağım. Her maç gibi. Her maç böyle oluyor. İkinci ya da üçüncü falan olacağım. Şu altı x'i at. dört x tak. Şöyle. Canımızı da basalım. Tamam, çok iyi. Şöyle çekeceğim. Arada bir kameraya baktığım için duruyorum arkadaşlar. Arkadan sıkıyor. Kolsuz. Ananı satayım, tam kolsuz dedim. Canımı... Ya yapma ya. Ya pusmuş ya. Her zamanki gibi birinci olamıyoruz. Ama olsun, iyi maçtı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.